Yani benim için burası benim ilk ailem. Ben başka bir takıma da gitsem, başka kulübe de gitsem, buraya her geldiğimde yine o samimiyetle geleceğim. Bundan eminim. Bir yardıma ihtiyacım olduğunda, onların bana yardıma ihtiyacı olduğunda her zaman birbirimize kapılarımız açık. Ee, şu an e, tecrübe kazanmaya gidiyorum. Ee, ilk defa yurt dışına çıkacağım. Bir yandan çok heyecanlıyım. E, bir yandan da endişeliyim, nasıl olacak, nasıl yapabilecek miyim diye. Çünkü sonuçta burada e, dünya starları oynuyor ve onlara örnek aldığım için onlar da ülkesini bırakıp bize geliyorlar. Ben de aynı şekilde öyle yapacağım. Ee, yani çok mutluyum. Şu an şu mutluluğum var. En azından kendime güvenim ve e, güvenim sonsuz. Çünkü Giovanni'den öğrendiğim çok şey oldu. Takım arkadaşlarım, tecrübeli insanların hepsinden öğrendiğim çok şey oldu. Ve gidip bunu göstermeye gidiyorum. Ee, küçük bir ara diyelim. Umarım e, tekrardan buraya gelirim ve ailenin içine girerim.